Kıldık. Tabii tövbe istiğfarımızı da yaptık. Bir de aramızda helalleşelim. Birbirinize olan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalleşmenizi kabul ve karin eylesin. Şimdi iki rekat şükür namazı kılacağız. Arkasından burada ben hutbe okuyacağım. Ardından Sayın His Hisarcık İlçe Müftüm Sabahattin Akyol Hocam da burada yağmur duasını yapacak. Eskennâhü fil ardı ve inna alâ zehebin bihi lekâdirûn. Sadakallahu azim.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ya Rabbi bizlere ihsan eylediğin sayısız nimetlere karşı şükretmeyi bizlere ve nesillerimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi affedicisin, affetmeyi seversin, cümlemizi affeyle ya Rabbi. Son nefeste kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanla huzuruna gelme cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen merhametlerin en merhametlisin ya Rabbi. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi makbul eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Bizleri çokça şükreden, sabreden kullarından eyle ya Rabbi. Her türlü şerlerden, kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Razı olacağın güzel ameller yapmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme iğfir lil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahya minhum vel emvat. Ya qadiyel hacat ve ya mucibet davat istekib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, dualarımızı kabul için, Allah rızası için. El Fatiha.